Merhaba arkadaşlar, PowerPoint eğitimiyle birlikte devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kısımda bizim slide sayfalarımız yer alıyor. Bu pencereyi büyütüp küçültme imkanımız bulunmakta. Siz de kendinize göre çalışmanızla ilgili işte sayfaları biraz daha büyük görmek istiyorum derseniz sunum sayfalarınızı bu kısımdan ayarlamalar yapabilmeniz mümkün. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Sağ tık dediğimizde yeni slide ekleyebiliyoruz buraya. Yeni slide dediğimizde bakın şu slide yapımızda şu kısımdaki, hatta şu kısma bakarsak bakın başlık eklemek için tıklayın, metin eklemek için tıklayın. Bunun yapısının farklı olduğunu görüyoruz. Çünkü neden? Biz bu kısımda düzende arkadaşlar başlık slide'ı şablonunu kullandık. Bu kısımda ofis teması olarak. İkincisine geçtiğimizde ise, ikinci sayfayı eklediğimizde ise varsayılan olarak arkadaşlar direkt başlık ve içerik kısmına geldi. Gördüğünüz gibi. Eğer ki ben aynı şekilde bunu devam ettirseydim, bunu siliyorum, bakın delete'e bastım. Sağ tık yeni slide yerine kopyala deyip arkadaşlar bu kısımda ne yapabilirdim? Hedef temayı kullan, yapıştır şeklinde bunu bu kısma kopyalayabilirdim. Kopyalama bu şekilde. Veya ne yapabilirdik arkadaşlar? Bunu da delete edelim. Aynı şekilde klavyeden CTRL-C, CTRL-V yaptık. Bu şekilde kopyalama işlemini yapabilmemiz mümkün arkadaşlar. Şimdi tekrar delete diyorum. Eğer ki bunu ben bir resim olarak kopyalamak isteseydim, yapıştırmak isteseydim, kopyaladım. Boşlukta arkadaşlar bakın burada resim seçeneği var. Resim olarak direkt olarak benim slaydıma getirdi. Yani hazırladığım slaytı resim olarak şu anki aktif slaytıma getirdi arkadaşlar. Bunun boyutlarıyla oynayarak bakın şu şekilde ne yapabilirim? İstediğim yere bunu konumlayabilmem mümkün arkadaşlar. Bu şekilde konumladım. İşi bitirdim. Delete ettim. Başka bir neler yapabiliriz arkadaşlar bu kısımla ilgili olarak? Yeni slide kısmına tıkladım. Yeni slide kısmına tıkladıktan sonra bakın burada başlık eklemek için tıklayın, metin eklemek için tıklayın. Buradan düzenden ben bunu değiştirebilirim. Bunu da yine başlık slaytı şeklinde veya farklı bir iki içerik şeklinde buradaki kısımları değiştirebilmem mümkün arkadaşlar. Eğer ki diyelim burada tekrar bakın başlık ve içerik kısmına geldim. Burada da kopyalama işlemi yapmak istiyorum. Diyelim ki bunu seçtim arkadaşlar. Sağ tık dedim, kopyala dedim. Veya klavyeden arkadaşlar CTRL-C yaptım. Geldim bu kısma, yapıştır diyeceğim. Bakın boşluk hiçbir şey seçili değil. Direkt olarak yapıştırdım. Fakat bunu penceresiyle birlikte, metin kutusuyla birlikte getirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer ki sadece yazıları kopyalamak isteseydim, tekrar geldim. Sadece yazıları seçiyorum bakın bu kez. CTRL C yaptım klavyeden, geldim. Metin eklemek için tıklayın kısmına tıkladım arkadaşlar. Buraya CTRL V ile yapıştırdım. Bakın bu kez ne yaptım? Yazılarımı sadece buraya getirmiş oldum. Bu şekilde kopyalama, yapıştırma işlemlerini de hızlı bir şekilde slaytlar arasında arkadaşlar yapabilmeniz mümkün. Bunları da size göstermiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.